Merhaba arkadaşlar, Gökçe'nin mutfağına hoş geldiniz. Bildiğiniz gibi Ramazan ayına, mübarek günlere sadece birkaç gün kaldı. Sahurda ne yiyelim diye düşünen arkadaşlarım için bugün çok güzel bir sahurluk tarifim olacak. Patatesli bazlama yaptım arkadaşlar. Sahurda afiyetle tüketebileceğiniz, gerçekten içi patates dolu yumuşacık bazlamalı ekmeklerimin tarifini sizlerle paylaşmak istiyorum. Şimdi hep beraber nasıl yaptığımı videomda buyurun izleyelim. İlk olarak 2 su bardağı unla başlıyorum arkadaşlar. Daha sonra un miktarını artıracağım. 2 su bardağı unumu leğenimin içine aldım. 1 tatlı kaşığı şeker, 1 yemek kaşığı da tuz ilave ediyorum. Onları unumla beraber karıştırdıktan sonra içine bir pakette hazır kuru maya ekledim. Şimdi içine ılıktan biraz daha sıcak su ilave ederek yoğurmaya başlıyorum. Yaklaşık 2 bardak daha un ilave ederek hamurumu tamamladım arkadaşlar. Şimdi yumuşak olarak yoğurduğum mayalı hamurumu mayalanması için kapaklı bir leğenimin içine aldım. Yarım saat kadar mayalanması için bir kenarda bırakacağım. Hamurumuz mayalanırken arkadaşlar biz de bu sırada patatesli bazlamalarımızın içine ekleyeceğimiz patateslerimizi yuvarlamaya başlayalım. Patatesli iç harcımı nasıl hazırladığımı sizlere anlatayım. 4 tane orta boydaki patatesi önceden haşlamıştım arkadaşlar. Soğuduktan sonra onları rendeledim. Daha sonra içine kırmızı pul biber, kimyon, kekik ilave ederek tabi tuzunu da eklemeyi unutmayın. Yoğurdum ve bu hale getirdim. Arzu ettiğiniz, sevdiğiniz baharatları ilave edebilirsiniz sizler de. Şimdi onları elimi suya batırarak yuvarlak toplar haline getiriyorum arkadaşlar. Cevizden biraz daha büyük parçalar koparıyorum.
Evet, patateslerimi bitirdim arkadaşlar. Hamurum da mayalandı. Şimdi onu leğenimden çıkaracağım. Gördüğünüz gibi çok güzel mayalanmış. Tam istediğim gibi olmuş. Şimdi onu tezgahımın üstüne alacağım ve küçük bezelere ayıracağım. Hamurumu küçük bezelere ayırdım arkadaşlar. Şimdi onu oklava yardımıyla ufak bir miktar açıyorum. Çok fazla inceltmemeye dikkat edelim. Çünkü içine patates koyacağımız için bölünmesine neden olabilir. Benim yaptığım kadar açın sizler de. Daha sonra bir kaşık yardımıyla patates topunu hamurumun tam ortasına koydum. Şimdi hamurumu bohça toplar gibi arkadaşlar dört kenarından toparlayıp ortada elimle bastırarak birazcık yayıyorum. Daha sonra oklava yardımıyla onu tavamıza denk gelecek şekilde açalım. Bütün hamur bezelerimi bitirdim ben arkadaşlar. Şimdi pişirme aşamasına geçtim. Tavamın altı orta göz ocakta yanıyor. Ocağınızın yüksek gözüne koymayın arkadaşlar tavanızı. Yoksa bir anda hamurunuzu yakabilir. O yüzden benim yaptığım gibi orta gözde pişirmeye özen gösterin. Şimdi atmış olduğum bazlamamın bir yüzü böyle kabarcıklar haline geldi. Şimdi diğer tarafına çeviriyorum. O yüzü de kızarana kadar pişirmeye devam edeceğim. Evet arkadaşlar, ben bütün bazlamalarımı bitirdim. Servis tabağımın içine aldım. Gerçekten yumuşacık, sahurlarınız için özellikle tüketebileceğiniz harika bir tarif. Mutlaka denemenizi isterim. Bana yorumlarda da yazın denerseniz eğer. Ben yanına ayran yaptım. Siz nasıl arzu ederseniz o şekilde tüketebilirsiniz. Çayın yanına da gerçekten çok yakışacağına eminim.
Deneyecek olan arkadaşlarıma şimdiden afiyet şifa olsun diyorum. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Eğer tarifimi beğendiyseniz kanalıma abone olmayı, paylaşımlarımı beğenmeyi lütfen unutmayın.